Hazımsızlık deyip geçmeyin. Uzun süreli hazımsızlık, reflü, safra kesesi ve mide kanseri gibi bazı sindirim sistemi hastalıklarının habercisi olabiliyor. Uzmanlar hazımsızlık yaşayan özellikle 40 yaşın üstündeki kişilerin doktora başvurmasını tavsiye ediyor.
Şişkinlik, bulantı, karnın üstünde ağrı. Hemen herkes hayatının bir döneminde hazımsızlıktan yakınıyor.
Eczaneye gidiyorum genelde şeye gitmiyorum, doktora gitmiyorum.
Nane kaynatıp içiyorum.
Mide hazım ilaçları var, e, onu kullanırım. O da ben e, normal olarak doktordan almıyorum da hanımın kullandığı var.
Ancak hazımsızlık sadece tüketilen besinlerle ilişkili olmayabiliyor.
Pek çok e, sorun olabilir. Bu işte reflüden tutun, mide ülserinden, 12 parmak bağırsağı ülserinden pek çok sorunla karşı karşıya kalabiliriz ama biz hepsinden önce mide kanserinden korkuyoruz. Çünkü diğerlerinde bir şekilde e, teşhis gecikse bile tam bir tedavi mümkün iken mide kanserinde gecikme e, tedavinin sonuçlarını önemli ölçüde etkilemekte.
Uzmanlar diyet değişikliğine rağmen geçmeyen hazımsızlığa dikkat çekiyor.
Son aylarda ısrarla geçmeyen bir hazımsızlığı varsa elbette bunu araştırmak lazım. Özellikle 40 yaşın üzerindeki kişilerde bu tip mide alışkanlıklarındaki değişikliklerin endoskopik olarak incelenmesi gerekir.
Mide sağlığını korumak için ağır yağlı yiyeceklerden kaçınmak ve hızlı yemek yememek gerekiyor. Sigara ve alkol tüketmemek ve fiziksel aktivite yapmak da tavsiye ediliyor.
Bir sondaki.